Dünyaya hükmetmenin yolu kavramlara hükmetmekten geçiyor. Biz ise birçok alanda kendi kavramlarımız yerine düşmanın belirlediklerini kullanıyoruz. Adalar Denizi'ne Ege, bin yıllardır Turan diye bilinen coğrafyaya Orta Asya diyoruz. Peki Türkiye'de, Azerbaycan'da, Güney Azerbaycan'da, Yunanistan'da yaşayan yüz yirmi milyon Türk'ün olduğu bölgeye ne diyoruz? Hiçbir şey. Ufkumuzda böyle bir coğrafi bölge dahi yok. Karabağ Zaferi'nin anlamı taçlansın ve bu coğrafyanın adı OğuzEli olsun. Orta Asya kime göre ortada? Uzak Asya kime göre uzakta? Orta Doğu kime göre Doğu'nun ortasında? Bize göre mi? Türk devletlerinden başka hiçbir devletin bulunmadığı coğrafya bize göre ortada mı? Yoksa bizim merkezimizde mi? Kavramlar, terimler dünyayı kimin yönettiğini de belirliyor. Birileri orta ya da uzak dedi diye bu coğrafyalar bize ne orta oluyor ne de uzak. bin sekiz yüz kırk beş yılında Almanların çizdiği haritada Orta Asya diye bir coğrafyanın O'su geçmez. Bölgenin adı Turan ve Türkistan olarak geçer. Firdevsi bundan bin yıl önce Şehname'yi yazarken bölgeden Turan diye bahseder. İranlı şair bölgeyi şöyle tasvir eder. Turan ordusunun sayısız kılıç ustasının haşmetinden burada ne yeryüzü görünür, ne dağlar, ne de denizler. Firdevsi'nin Şehnamesi'nde Turan milleti yani Türkler Pers milletinin en büyük düşmanı olarak anlatılır. Bin yılların Turan'ı Orta Asya'ya dönüştüğü gün biz savaşı kaybetmiştik aslında. Türkistan Orta Asya olurken bizim merkezimizden de kopmuştu. Bugün ise Dedeağaç'tan yola çıkan bir Türk Urmiye'ye kadar Türkçeden başka hiçbir dile ihtiyacı olmadan yolculuğuna devam edebilir. Kuzeyde Bakü'den Tebriz'e, batıda İskeçe'den Kıbrıs'a yüz yirmi milyon Türk'ün yaşadığı bu coğrafyaya bundan sonra gelin bir ad koyalım, OğuzEli diyelim. Bilge Kağan, ilini töreni kim bozabilir demişti. İlimizi töremizi aradan geçen bin iki yüz yetmiş yılda korumaya devam etsek de arada tökezlediğimiz oluyor. Çünkü biz dünya ile ilişkimizi kendi kavramlarımızla kurarsak Tebriz'i de, Bakü'yü de, Urmiye'yi de, Nahçıvan'ı da, İskeçe'yi de, Dede Ağaç'ı da, Kerkük'ü de, Musul'u da hiç aklımızdan çıkarmayız. OğuzEli coğrafyasının Turan coğrafyasıyla arasına ise yalnızca Hazar Denizi girer. Dede Korkut'un anlattığı destanlarla kimliğini korumuş bir milletin yeni destanlara ihtiyacı var. Orta Asya dedikleri bizim için Türkistan'a, Turan'a dönüşürse birileri için ortalarda yer alan coğrafya bizim tam kalbimizde yer alır. OğuzEli ile Turan'ın hikayesi ise bizden sonrakilere bırakacağımız yeni bir destanın giriş cümleleri olur.